Kar küresi.
Bakın, sallayınca daha çok kar yağıyor.
Şimdi yavaşladı.
Merhaba arkadaşlar. Neye bakıyorsunuz öyle?
Merhaba Niloya. Elif'in kar küresine bakıyoruz. Baksana ne kadar güzel.
Kar küresi. Daha önce hiç kar küresi görmemiştim.
İstersen sen de bakabilirsin Niloya.
Çok güzelmiş. Kar yağıyor. Aa, içinde kardan adam bile var.
Hava güneşli. Kar yağsaydı kardan adam yapardık. Aynı kar küresi gibi.
İçinde çocuklar da var.
Evde var. Bak, minicik hem de.
Evin çatısı kar doldu. Küreyi biraz salla Niloya. Karlar gitsin.
Ne kadar çok kar yağıyor.
Aynı bizim köy gibi.
Bizim köye çok benziyor.
Ama kar küresinin içinde bir şey eksik.
Ne eksik?
Nehir. Bizim köyümüzde nehir var ama kar küresinde yok. Baksanıza.
Evet, nehir yok.
Ne yapacağız şimdi?
Bir nehir yapacağız ve kar küresinin içine koyacağız.
Yaptım bile. İşte nehirimiz hazır.
Hemen kar küresini açıp içine koyalım.
Açılmıyor.
Ver Niloya, bir de ben bakayım. Yok, olmuyor.
Bir de ben bakabilir miyim?
Al Mine.
Mine bak, kar küresinin altında kapak var.
Salla salla hızlansın. Çatımızı kar kaplasın. Kar küresi bu, korkma. İçine sen de sığarsın. Kar küresinde neler var içinde? Küçük bir kardan adam, kar yağmış üzerine. Kar küresinde neler var içinde? Küçük bir kardan adam, kar yağmış üzerine. Gel dost işim gel, biz de girelim içine. Kar küresinde dans edelim seninle.
Eyvah! Küreyi düşürdüm.
Camı kırıldı.
İstemeden oldu. Özür dilerim.
Önemli değil Mine. Sana bir şey olmadı. Bu daha önemli.
Elif haklı. Ya ayağına düşseydi çok acırdı.
Peki ne yapacağız şimdi? Küre kırıldı.
Babama gidelim. Belki kar küresini tamir eder.
Hemen gidelim.
Merak etmeyin çocuklar. Kürenizin camını bir kavanoz camıyla değiştireceğim. Böylece eskisi gibi olacak.
Oh, çok sevindim.
Küreyi açtığımıza göre içine istediğimizi koyabiliriz. Öyle değil mi?
Merak etme tatlı kızım.
Evet, nehir burada.
İçine bizi de koyalım.
Evet, Tospiş'i ve keçiyi de koyalım.
O halde elinizi çabuk tutun. Çünkü kar küresi bitmek üzere.
Hemen yapıyoruz baba.
Küremiz sonunda hazır.
Bakın, köyümüze kar yağıyor.
Keçi de Tospi'yi kovalıyor. <laughs>
Aa, ne güzel bir kar küresi.
Evet abi bak, içinde bizim köy var.
Biz bile varız.
Ama biri eksik.
Kimmiş?
Ben yokum. Beni unutmuşsunuz. Hiç bensiz köy olur mu?
Olmaz, abim olmadan olmaz.
İçine Murat'ı da koymalıyız.
Her şeye yeniden başlayacağız.
Evet, bu çok eğlenceli.
Salla salla hızlansın. Çatımızı kar kaplasın. Kar küresi bu korkma. İçine sen de sığarsın. Kar küresinde neler var içinde? Küçük bir kardan adam, kar yağmış üzerine. Kar küresinde neler var içinde? Küçük bir kardan adam, kar yağmış üzerine. Gel dost pişim gel, biz de girelim içine. Kar küresinde dans edelim seninle.